Özel harekat, işte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Hainlere korku salan, cephelerde kelle alan, vatan için şehit olan
özel harekat.
Hainlere korku salan, cephelerde kelle Vatan için şehit olan özel harekat.
Elleri kaldır.
Çekiyor musun?
Tabii. İki daha gösterim abi.
Güneydoğu'da oyunlar bozar, Güneydoğu'da oyunlar bozar. Şehir şehir sokak sokak destanlar yazar. Şehir şehir sokak sokak destanlar yazar. Kahpe pusuları aşıp aslanlar gibi savaşıp dillerinde tekbirlerle özel harekat. Kahpe pusuları aşıp aslanlar gibi savaşıp dillerinde tekbirlerle özel harekat.